Merhaba arkadaşlar. Gümüşümle yemek yiyorduk. Bir misafirimiz daha geldi. Kızım, ona da mama atalım mı? Tamam. Al bakalım. Afiyet olsun. <laughs> Gümüş de oradan izle. Afiyet olsun minnoşum. Hmm. Bence de iyi yaptık. Hı, bak bu da kardeşmiş. Bir daha mı istiyorsun? Dur bir daha verelim sana. Bekle bir daha verelim. Dur. Gel. Al bakalım. Nasıl acıkmışsın sen? Kızım gördün mü çok acıkmış. Hadi bakalım. Yemeğini ye, kardeş kardeş oynayın. Direkt bütün kedileri çekiyor. Bakar mısınız? Buradan hanımefendi izliyor. Aşağıda da minnoşumuz var. Biz neredeyiz? Bütün kediler orada. O kadar sevgi dolu ki benim minnoşum. Aşkım, gördün mü kardeşi? Nasıl? Onun da karnı doymuş bir tane. Oy. Oy, o da rahatladı. Ha? Doydu mu karnın? Rahatladın mı? Doydu mu karnın? Afiyet olsun. Bak gördün mü? O da doymuş kızım. Gördün mü? Hah. Hadi bakalım, keyfin yerine geldi karnın doyunca. Sıpa seni. Oy. Kız fazla sırnaşma bak, Gümüş bakıyor. Kız çekil. Gümüş kıskanır, dur seni arkadaşlar sevsin, dur. Bak o da çok oyuncuymuş, gördün mü? O da çok oynamayı seviyormuş. Hadi oyna bakalım. Gümüş kızacak şimdi sana ha. Çok ayıp. Bak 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 bak.
Bu niye bir şey yemiyor?
Kız. Bırak vallahi Gümüş şimdi sana saldıracak ha. Bırak bakayım, oyun zamanı değil. Bırak. İyi hadi sen burada gizlice oyna da görmesin bari. Minnoşum. Sen ne yaptın aşkım? Gümüş artık bu kadar ilgi olunca kıskanmaya başladı arkadaşlar. Kızım. Kızım. <laughs> Hiç tepki yok. Ben seni daha çok seviyorum. Senin yerin çok farklı ama. Bak bana bir bak bana. Gel azıcık seveyim seni. Orada oyun oynuyor zaten. Çok güzel oynuyor ama. Hı. Artık bir saat yüzümüze bakmaz Gümüş Hanım. Kızım kardeş de açmış ama.
Eyvah eyvah küstük. <laughs> Küstük mü yine? Gümüş küstü bana. Tamam, bir daha kedi sevmeyeceğim, söz veriyorum sana. Bakar mısın yüzüme? Yüzüme bir bak aşkım. Mis kokulum, yüzüme bir bak. Küstük arkadaşlar.